Arkadaşlar her şey bitmiş durumda. Evet. Prenses Twilight. Bu da Rainbow Power Princess Twilight açacakmayacağım. Rainbow Power Princess Twilight bu. Bu Rainbow Power. Bunun tacı açık. Bunun tacı ise koyu. Koyu açık, koyu açık. Bu Prenses Twilight. Rainbow Power halleri bu. Gerçek hali ise bu. Gerçek hali bu Rainbow Power. Rainbow Power gerçek. Gerçek Rainbow Power. Evet. Şimdi Rainbow Power sen git. Bir sahne yapacağım. Evet. Nina. Hah, Rarity gelecek. Çok iyi. Her şey tamam. Hazırlıklar tamam. Şato tamam. Araba tamam. Ding dong, ding dong, ding dong. Ah, şatoyu salladım sanırım o yüzden. Evet, açalım. Hoş geldin Twilight. Hoş geldin. Rarity hoş bulduk Twilight. Hoş bulduk Twilight. Nasılsın? İyiyim. İyiyim her zamanki gibi. Ama bu yeni şatom, eski şatom küçüktü. Şimdi yeni şatom oldu daha büyük. Evet. Kaydırağa kaymak ister misin? Tabii ki. Neden kaymak istemeyeyim ki? Yalnız o en üstteki arabaya bineceksin. Tamam. Kendi sabitlemeyi unutma. Sabitledim mi? Tamam ya, sabitledim. Az sonra sana harika bir gösteri sunacağım. Tamam, heyecanla bekliyorum. Son, iki, üç. Oo, şap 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 şap. Rarity iyi misin? İyiyim Twilight. Bu anahtar da ne? Bu anahtar da ne? Şato, şatoda anahtarla tüm yerleri açan şey. Tüm yerleri açıyor. Şurayı açıyor. Burayı açıyor. Ne bileyim. Şurayı açıyor. Anahtarla her yeri açıyor. Hatta kapıyı açıyor. Bu anahtarla açıyor. Rarity bu topuklarını duyamıyorum yalnız. Twilight topuklarını değil normal demiştim. Tamam tamam çıkarıyorum. Tamam çıkarıyorum Rarity. Tamam Rarity. Ben şimdi kitap okuyacağım. Hmm, bu koyucu gardırop. Bu çekelim. Evet, balkona koyayım bunu.
Bunu okuyacağım. Ya da ben eski evimden alıp geleyim. İki şato kullanıyorum da. İşte bu kitabı okuyacağım. Twilight ne olacak altında kitap mı? Ben okuyabilir miyim? Tamam. Neyse benim gitmem lazım Twilight. Bye bye. Bye bye Rarity. Hmm. Dur sana kapıyı anahtarlarını açayım. Hmm. Tamam gidelim ben. Bye bye. Bye bye. Hmm. Çok iyi. Rainbow buldum. Rainbow Power'ın dönüşten. The element of magic. Rainbow Power Transformation. Ah, Rainbow Power. You are the magical. It is so cool. Rainbow sun, rainbow sun rain. Ah, Rainbow Power. Mm, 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 mm. Rainbow Power. Mm. Harika, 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 harika. Merhaba arkadaşlar, ben Prenses Twilight Sparkle. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı artık. Sizinle yarın görüşeceğiz ama çok daha fazla videoyla. Bugün sadece tek video çektim, özür dilerim ama iki video hakkım bunu gitti. Yarın istediğinizden çok daha fazla fazla video bulacaksınız. Çok daha fazla. Arkadaşlar yeni şeyler almaya devam edeceğiz ancak belki doğum günümde, belki yılbaşında, bilemiyorum. Bu arada ben size tekrar söyleyeyim. Bu Applejack Pop'la birlikte aldık biz bunu. Bunu Applejack Pop'la birlikte aldık ama videosu yetişmedi. Ben de bugün koydum. Yarın değil. Anladınız mı? Evet, anladıysanız arkadaşlar artık size bir hoşça kalın demek istiyorum. Evet arkadaşlar, size burada hemen kanalımı göstermeden bay bay diyemeyeceğim. Evet, burada iPad'im. Burada istediğimi açabilirim.
Evet, kanalım. Kanalıma girdiğinizde bu çıkıyor. Ay, tabletlerden gelir bu. Ana sayfa, videolar, oynatma listeleri. elli beş abonem olmuş bu arada. Teşekkür ediyorum. Dark Pink Pony Part bir yükledim. Yarın ikisi gelecek. Bugün getiremedim için çok üzgünüm. Yarın getireceğim, söz veriyorum. Burada videolarda en son video M L P Dark Pink Pony bir diyor. Ama yakında o video yerine bu video gelecek arkadaşlar. O, bu video gelecek. Sizde bu video gözükecek. Ben de bu gözükecek. Ben de de o gözükecek ama bu videoda yedinci dakikada en son bu gözükecek. Ama Applejack Pop'un videosu da yükleniyor. Yüklenemedi demiş. Bir daha yükleyeceğim. Arkadaşlar, iPad'imden çekmiştim. En son video. Sizi yüklerken göstermek istiyorum. Yüklediğimden emin olun diye. M L P. İlk defa videoda video yüklüyorum. Ben çoğu videoyu buradan yüklediğim için siz genelde göremezsiniz benim.